Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle gülmeme challenge yapacağız. Arkadaşlar üç tane hakkım var. üç tane de gülünce videoyu bitireceğim arkadaşlar. Hadi geçelim bakalım video nasıl olacak. İkisi de şişko zaten. Oha. Kayacak, düşecek. Bakın izleyin. Gülmedim. Burnumda ses çıktı sadece. Ay. Lan ne gülüyor ama adam belli gitti ha. Oo, kavga var galiba. Oha, adamın arabayı ne yaptı lan? Manyak adam. Tekmeyle ne yapacaksın oğlum adama? Adam arabayı mahvetti. Adam arabayı mahvetti. Götürüyor lan arabayı. Ne oldu, araba mı patladı? Adam arabanın içine düşmüş. Tepeden arabanın içine düşmüş galiba. Ve hiçbir şey olmamış gibi. Ne oluyor? Oha. Ölümden kurtuldu vallahi. Evet arkadaşlar, aynaya bakmadan kapıyı açamazsınız tabi. Önce aynaya bakın. Kadının hatası var. Adama gelecek. Gül, güldün mü? Bilmiyorum. Denize düşecek değil mi? Ne yapıyor oğlum bu kadın? Lan bu kadın ne yapıyor? <laughs> Deli midir nedir lan? Düz duramıyor ya. Ne zıkkımlamışsa. Kırılıyor, kırılıyor. <laughs> Biraz güldüm galiba.
So you have to stick your finger in here.
İki hakkım kaldı. Tipe bak lan adamın.
Neyse, iyi ki kask var adamda.
Two things, how to be goofy and how to cut hair. So <laughs> show me what you're about to do.
<laughs> Burnumdan çıktı yine ses. Kedinin suçu yok. Ne oldu lan? Eyvah. Belediye de nasıl bir şey yapmışsa. Ölüme teşebbüs yani bu. Araba ezebilir onu insanlar. Uçak geliyor, kendi yiyecek. Bebeğin umurunda değil. Bu ne lan? Peçete lan o. <laughs> İnanılmaz bir kaza bu ya. Bu adamı paraşüt taşımaz gibi ya. Nefes verdim. Hayır, uçması lazım değil miydi bu adamın ya? Oğlum ne oluyor? Paraşüt fırtınaya mı kapıldı? Baksana nasıl gidiyor paraşüt. Ama kaç kilo var lan orada? yirmi beş. Kaç kilo var lan? Adam gülmedim, nefes verdim. <laughs> Ne yapmaya çalıştın acaba gerçekten? Anlamadım.
Bildiğim yerden sordun.
Lan ne yapıyorsun manyak? Tost yapmış kendine. Ters çevirecek tostu. Maşallah, çok yeteneklisin abi. Düşecek. Binişinden belli. Ay, kafasına vurdu mu? O neydi oğlum?
Ne oldu oğlum? Yerden bir şey aldı, sarhoş oldu adam.
What are you doing? Oh <laughs> my god, you're crazy.
Ne oldu, görmedim görmedim. Bir daha düşecek. Düşmedi.
Is your phone always on silent or what?
Hiç söylediğimi tutmuyor ya. Ne oluyor lan? Biri kovalıyor lan. Tavuklar mı kovalıyor? Ta- tavuklar kovalıyor lan adamı. Demir dövmek için mi? Kılıcı dövmek için mi? Ne için? Ağacı kesti. Merdiveni gitti. Neyse arkadaşlar, bu kadar yeter bence. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.